Abdülkerim Bardakçı.
Excellent defending.
Şimdi Abdülkerim araya girdi. Kerem Demirbay'a pas. Demirbay. Mertens oynadı. Mertens. Galatasaray etkili gelmeye çalışıyor. Bir pas Icardi'ye doğru.
Icardi.
Icardi aldı. Icardi. Çok güzel bir pas.
Ziyech.
Ziyech'e doğru. Ziyech. Şut pası. Şut.
Able to close down the shot.
Savunmadan sekti. Ve Young Boys topu uzaklaştırdı.
And the danger cleared. Well, that one has promise.
Bir pas. Abdülkerim Bardakçı araya girdi.
Ball back with Galatasaray now.
Top Mertens'te. Mertens. Mertens. Mertens.
Mauro Icardi here.
Icardi'ye doğru. Icardi. Kerem Demirbay dışarıda.
Well, just centimetres over the bar with that powerful shot.
Bu arada bu maçı, bu videoyu ve bundan sonraki videoları uzun video olarak yüklemeyeceğim. Bir dakikalık kesitlere bölüp 34, 33, 34 parça şeklinde yükleyeceğim. Çünkü uzun videolara gerekli ilginin gösterilmediğinin farkındayım. Ve